Size bugün burada uygulamış olduğumuz akciğer kanserindeki kapalı cerrahi tekniği hakkında kısa da olsa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Akciğer kanseri temel olarak akciğerin kendi hücrelerinin anormal, kontrolsüz olarak çoğalmasına bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Ülkemizde resmi bilgilere göre yeni 30 bin her yıl vaka bildirilmektedir ve bunlar değişik tedavi yöntemler uygulanmakta. Özellikle cerrahi uygulanan vakada bizim kendi değerlendirmemizde tamamen tümör dokusunun çıkarılıp çıkarılmaması bizim için önem arz etmektedir. Ve özellikle tamamen çıkarılan vakalarda ek bir tedavi gerek yoksa son derece başarılı sonuçlar elde edilmektedir. Yine tedavi seçenekleri arasında uzun süredir uygulanan açık yöntem ve yeni uygulanmaya başlayan kapalı yöntemler son derece hasta konforu açısından değişik tercih sebepleri olmaktadır. Bizim uygulamış olduğumuz sistem öncelikle kapalı sistemdir. Çünkü hastalarımız memnuniyeti açısından diğer sisteme göre son derece arada büyük farklar yer almaktadır. Kapalı sistemde bazen tek bir insizyondan, örneğin çok kısa 4 santimlik bir kesiden bu ameliyatı birer santim çapındaki kamera ve diğer kullandığımız aparatları kullanarak uygulayabiliyoruz. Ve burada bazen de birden fazla kesiyle hastanın durumu veya tümörün lokalizasyonuna bağlı olarak değişken olduğundan cerrahi olarak birden fazla insizyonlar, küçük insizyonlarla da yapılabilmektedir. Ancak tamamen açık yapılan cerrahide başta kot fraktürü olmak üzere, kaburga kırıkları olmak üzere kanama, diğer komplikasyonlar kapalı yönteme göre çok daha fazla görülmekte. Hatta şunu söyleyebiliriz, kapalı cerrahide kot fraktürü görülmesi hemen hemen imkansızdır. Bu da bize hastanın hastanede kalış süresi ve hastanenin kalış süresinin yanında günlük normal hayatına dönüş süresinde çok birkaç günle sınırlı olmaktadır. Burada hasta memnuniyetini artırmakta, ağrı kesicileri çok daha az kullanmaktalar. Sonuç olarak kapalı cerrahi yöntemler hasta memnuniyeti açısından bizim için de son derece önemli tercih sebebidir.